Az önce Urban Sipriot'un bir storiesini gördüm. Orada Halil İbrahim Göker'in Kıbrıslarla ilgili bir video yaptığını ve Kıbrıslı Türklere hakaret ettiğini söylüyordu. Objektif bir şekilde izledim. Halil gerçekten ortalama bir cahilin söyleyebileceği ne kadar şey varsa her şeyi söylemiş Kıbrıs hakkında. Tabii götü bazı yerlere girmeye yememiş. Çünkü o zaman AK Parti ile ters düşmek zorunda kalır. Annan Planı döneminden hiç bahsetmemiş. Nedense tarihler 74'ten günümüze sıçrayıveriyor yaptığı videoda. Tarihin o kısmını silivermiş. Ama bize yaptığı o yakıştırma, Kıbrıslı Türklere yaptığı o yakıştırma oldukça iğrenç. Bir de videonun sonunda böyle yapay zeka ayar veren Oğuzhan Uğur gibi işte kör gözü açılınca bastonunu fırlatırmış. Hani burnumuz boktan kurtulunca Türkiye'ye siktir çekiyormuşuz falan. Ayıp. Yani ben Halil İbrahim Göker'e böyle açıktan hakaretvari konuşmak da istemezdim ama tam bir dalyarak videosu çekmiş. Bunu açıktan bu şekilde söylüyorum. Kendisi çünkü bir Kıbrıslı Türk olduğumu biliyor. Bizim muhabbetimiz de var. Daha önce konuşmuşluğumuz da var. Ona rağmen şu videoyu yaparken bana abi nedir ne değildir diye sormaktan imtina ederek video çekiyor. O zaman biz de kendisine özelden değil eleştiriyi açıktan yapacağız. Çok hoş olmayan, gerçekten mide bulandırıcı şeyler söylemiş bizlerle ilgili. Sonrasında da işte ChatGPT'ye sordum, internete sordum. Kıbrıslı Türkler AB vatandaşı mı? O zaman biz de KKTC vatandaşı olalım da AB vatandaşı olalım <laughs> diye böyle oldukça man kafalı, oldukça düşük IQ'lu, entelektüeliteden uzak ama entelektüel içerik ürettiğini iddia ediyor. Bir yorumda bulunmuş. Yakıştıramadım yani. Çok büyük ayıp etmiş. Özür dilemesini bekliyoruz. Evet, ben Kıbrıslı Türk'üm. Evet, Avrupa Birliği vatandaşıyım. Bunu hiçbir zaman saklamadım. Her zaman da söyledim. Gururla da söylüyorum. Bunun gurur sebebi AB vatandaşı olmam değil. Çünkü bu Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşlığı bizlerin, atalarımızın o adada olan hakkıyla alakalı bir meseledir. Ve güney tarafı bütün adayı temsil ettiğini iddia ettiği için, bizim haklarımızı görmezden gelerek bir devlet kurduğu için biz de bu hakkımızı söke söke hala almaktayız ve bu kimlikten Rauf Denktaş'ta 74 öncesi suratında bir damla sakalı yokken elinde Brengan'la 4 yıl boyunca mücahitlik yapmış olan babam da ve bütün hakiki Kıbrıslı Türkler de vardır. Şöyle de göstereyim kardeşim, tamam mı? Öyle var mıydı yok muydu falan muhabbeti yapacağına mesela bir telefonla bana ulaşıp sorabilirdin. Yani Kıbrıs Türklere taşak geçmek kolay tabii.
Bir Kıbrıslı Türk olarak şunu da söyleyeyim, hani Halil İbrahim Göker orada şey yapmaya çalışmış, işte Kıbrıslı Türklerin burnu boktan kurtuldu. O yüzden Türkiye'yi sırtından atmaya çalışıyor falan. Öyle bir şey söz konusu değil. Bizim burnumuz boka her gün biraz daha bastırılmaktadır. Zira ada koskoca bir kerhane ve kumarhaneye dönüşmüştür. Yani ben bir Kıbrıslı olarak bile memleketime gittiğim zaman o abi kerhaneye mi gidiyorsun, kumar oynamaya mı gidiyorsun ki bizim girmemiz yasaktır. Her ikisine de Kıbrıslı Türklere yasaktır ama bunu zaten kimse bilmez. Yorumlarına maruz kalıyorsan bunun sebebi Kıbrıslı Türkler değildir. Zira Kıbrıslı Türkler bu legal veya illegal hiçbir işten 5 kuruş bile kazanmamaktadır. Hepsi bazı tahmin edeceğiniz kişilerin Kıbrıs'ı arka bahçe kullanmasıyla alakalı bir durumdur. Bundan da Kıbrıslı Türkler oldukça rahatsızdır. Yani işin aslı da budur. İşte yeni Cumhurbaşkanı seçildi, işte vaadi birleşmektir, bilmem nedir falan filan. Unutun bunları. Türkiye izin vermediği sürece, yani AKP hükümeti izin vermediği sürece KKTC ya da hükümeti tek başına öyle birleşme yolunda adım adım atamaz. Aksi düşünülemez bile. Kaldı ki yeni seçilen Cumhurbaşkanı da hemen ofisine gider gitmez Türkiye'ye sadakatini belirtmiştir. Bu böyledir. Aksini kimse düşünmesin, aksini kimse iddia etmesin, aksini kimse iddia da edemez zaten. Bunu bütün Kıbrıslı Türkler de bilir. Yani böyle bir seçim vaadi zaten olamaz. Böyle bir şeyin imkansız olduğunu biz zaten biliyoruz. İstesek veya istemesek de öyle bir şeyi. Siz bilmiyorsunuz cahil olduğunuz için böyle salak salak işte videolar çekip acaba işte yeni hükümet orada birleşir. Nah birleşir. Türkiye izin vermediği sürece hiçbir şey olmaz orada. Siz rahat olun. Durum da böyledir merak edene.